İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer, merkez ilçelerin belediye başkanlarıyla düzenli olarak yaptığı koordinasyon toplantısını bu kez sosyal hizmet ve yardım faaliyetleri başlığıyla gerçekleştirdi. Ülkede yaşanan ekonomik krize değinen İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer, daha çok vatandaşa dokunabilmek için koordineli çalışma vurgusu yaptı.
Çok büyük bir bölümü insanların gerçekten bu enflasyondan, hayat pahalılığından olağanüstü olumsuz etkilenmiş durumda. Yaptığımız tüketici eğilimleri anketine bakarsanız çok çarpıcı rakamlar var. yüzde yirmi bir buçuğu son bir yıldır kırmızı et almamış mesela. yüzde yirmi üçü son bir yıldır kıyafet almamış mesela. Gençlerin yüzde yirmi altısı dışarıda yemek yemeyi tamamen bırakmış. on kişiden yedisi süt ve süt mamullerini almıyor artık. Bu tablo ne yazık ki daha çok idrak edilmiş değil ama çok derin bir yoksulluk, çok insanların hayatını sarsan bir yoksulluk, bununla karşı karşıyayız. Vatandaşlara ne kadar çok dokunabileceksek, bunun iyi koordine edilerek çok daha fazla sayıda insana ulaşmayı başarmamız, yapmak mecburiyetindeyiz.
Toplantıya Konak Belediye Başkanı Abdül Batur, Güzelbahçe Belediye Başkanı Mustafa İnce, Karabağlar Belediye Başkanı Muhittin Selvitopu, Karşıyaka Belediye Başkanı Cemil Tugay, Bayraklı Belediye Başkanı Serdal Sandal, Bornova Belediye Başkanı Mustafa İdu, Gaziemir Belediye Başkanı Halil Arda, Balçova, Buca, Çiğli, Narlıdere Belediyelerinin yetkilileri katıldı.